Mezunlarımız, kıymetli öğretmenlerimiz, değerli kurucularımız, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bir 10 dakika, 15 dakika tüm misafirlerimizden rica ediyorum. Kaşık, çatal sesi gelmesin. Birazdan mikrofonu bugünün anlam ve önemi, bu programın anlam ve önemi içeren kıymetli öğretmenlerimize vereceğim mikrofonu. Kendilerinin duygu ve düşüncelerini alacağız kendilerinden. Yalnız birkaç tane notum var, onları ileteyim. Direkt mikrofonu öğretmenlerimize vereceğim. Sevgili arkadaşlar, şimdi burada yanımızda derneğimizin kurucuları da var. Ben dernek kurmanın, kurucu olmanın ne kadar zor olduğunu, ne kadar zor olduğunu bilen bir arkadaşınızım. Ben kendilerine sizlerin huzurunda bu güzel derneği kurdukları için, şu anda şu ortamı bize sağladıkları için kendilerine şükranlarımı sunuyorum. Tekrar teşekkür ediyorum. Durmadık, güzel şeyler de yaptık. Biliyorsunuz ülkemiz çok acı bir deprem felaketi yaşadı. Deprem felaketiyle beraber birleştik. Biz de ne yapabiliriz dedik. Biz de bir şeyler, daralınca bir şeyler topladık. Bir yardım kampanyası yaptık. Yaklaşık 7 tane okulumuza, deprem bölgesindeki 7 tane okulumuza Yeni Levent Lisesi Mezunlar Derneği öncülüğünde yardımlarımızı ulaştırdık. Şimdi burada tekrar bize bu konuda destek olan tüm arkadaşlarıma çok çok teşekkür ediyorum. Allah yaptıkları yardımlardan razı olsun. Evet, ayın 17'sinde, Aralık'ın 17'sinde bizim 2 senelik, yani bir dönemimiz bitiyor. Aralık'ın 17'sinde şu andaki mevcut müdürümüz de burada, kendisine tekrar teşekkür ediyorum. Konferans salonunda, ayın 17 Aralık'ta konferans salonunda kahvaltılı genel kurulumuz vardır. Derneğimizin üyesi olsun, üyesi olmasın, kıymetli öğretmenlerimiz de dahil olmak üzere hepinizi genel kurula davet ediyorum. Muhakkak orada da bu güzel buluşmayı yaşayalım. Ben sözlerime son verirken 10. yıl marşı çaldık beraber, coşkulandık ama bu artık 100. yıl marşı diyorum ben. 100. yılda sizlerle birlikte olmaktan sevgili öğretmenlerim çok mutluyuz. Sizleri tekrar Öğretmenler Gününüzü kutluyoruz ve sizlerin duygularını almak üzere mikrofonu size getiriyorum. Hepinize saygılar, sevgiler.